Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi hafta sonları. Şimdi bu eğitime nasıl katılacaksınız? Onunla ilgili bilgi aktarmaya çalışacağım. Bu çalışanların temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimi ile ilgili tüm personelin katılması isteniyor. Evet, şimdi şurada mavi bir link var. Oraya tıklıyoruz. Böyle bir sayfa açılıyor. Buradan E-Devlet'te giriş diyoruz. E-Devlet'imizi ve şifremizi yazıyoruz. Evet, girdik arkadaşlar. Şimdi burada iş sağlığı ve güvenliği eğitimi var. Bakıyoruz. İş sağlığı ve güvenliği eğitimi. Bakalım şuradan en başa gelelim. Tüm kurslar diyelim. İş sağlığı. Şu arkadaşlar, çalışanların temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimi kursu. Buraya tıkladık. Aşağıya geliyoruz. Katıl diyoruz. Evet, tekrar E-Devletimiz istiyor. Yazalım. Evet, böyle bir menü geliyor arkadaşlar. Şimdi kursa kayıt işlemi onaylıyorum de. Kaydet diyoruz arkadaşlar. İşlemi tamamlanmıştır diyor. Sonra şurayı kapatıyoruz yine buradan. Evet, burada çalışanların temel iş sağlığı güvenliği eğitimi var. Evet arkadaşlar. Şuradan katıldığım eğitimler değil. Şunu tıklayalım. Evet, eğitime katıl. Ettir diyor. Arkadaşlar bu eğitimleri tek tek izliyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü İşyeri Sağlık ve Güvenlik Birimi Daire Başkanlığı olarak çalışanlarımızın
Şuradan tekrar bittikten sonra ikinciye geçiyoruz. Üçüncüye geçiyoruz. Bunların hepsini arkadaşlar izlemeden izlemeden diğeri de geçmiyor. En sonunda sınav var. Sınavdaki soruları da ben size atacağım. Bu eğitime devam ettir. Eğer kapanır telefonunuz ya da bir şey orada kapatırsanız buradan eğitime devam ettir deyip buradan devam ediyorsunuz. Bak, kaldığım yerden devam ediyor. Eğer bunu bitirmeden diyelim ki 15 dakikasında bırakırsanız tekrar baştan başlıyor.
Milli Eğitim Bakanlığı Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü İşyeri Sağlık ve Güvenlik Birimi Daire Başkanlığı olarak çalışanlarımızın temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri için bir arada bulunuyoruz.
Onu söyleyeyim. Bunu bu şekilde bitireceksiniz. Sınava katılacaksınız arkadaşlar.
Sizlere